Anadolu çorbası beş altı kişilik. Pişirme süresi orta ateşte on beş dakika. Malzemeler: iki yemek kaşığı kıyma, bir adet orta boy soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağı, beş su bardağı soğuk su, üç yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz. Hamuru için iki yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı su. Pişirme önerisi: Küçük küpler halinde kestiğiniz kurutulmuş yufka parçaları ile de çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: bir adet orta boy soğanı küçük küpler halinde doğrayın. Derin bir tencereye iki yemek kaşığı zeytinyağını aktarıp kızdırın. Doğranmış soğanları orta ateşte iki dakika kadar kavurun. Ardından iki yemek kaşığı kıymayı ekleyin ve iki üç dakika karıştırarak kavurun. üç yemek kaşığı pirinci ilave edin. Birkaç kez karıştırdıktan sonra beş su bardağı soğuk suyu ekleyin ve çorbayı kaynamaya bırakın. iki yemek kaşığı unu bir kaseye aktarın. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı suyu yavaş yavaş damlatarak ekleyin ve karıştırarak unlu bir hamur elde edin. Hamuru bir kevgirin içine alın. Kevgirden geçirdiğiniz ve küçük un topakları haline gelen hamur parçalarını kaynayan çorbanın içine ilave edin. Bir tavaya iki yemek kaşığı tereyağını aktarın ve yağı eritin. Yağ eriyip köpürünce üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı nane serpin. Sos karışımına kaynamakta olan çorbadan iki kepçe döküp karıştırın ve yağı çorbanın üzerine aktarın. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz serperek birkaç kez karıştırın ve tencerenin kapağını kapayıp iki dakika daha kaynattıktan sonra sıcak olarak servis edin.